TÜİK'in açıkladığı bir enflasyon rakamı var.
Ha.
Yüzde yirmi yirmi bir. Fotokopi kağıdını bir ay önce yirmi liraya yirmi beş liraya satıyorduk. Şu anda altmış liraya satıyoruz.
Üç misli.
üç misli.
Allah. beş yüz top.
Ve karımız yok.
A dört.
beş yüzlü top. Yüzde yüzden aşağıya zammın geldiği hiçbir şey yok bir ay içinde.
Bunlar en temel ihtiyaç değil mi?
En temel ihtiyaç.
Okuyup yazan nüfus için en temel ihtiyaç.
Hala yüzde yirmi enflasyonda yaşadığımızı zannediyoruz. Bilmiyoruz.
TÜİK'in enflasyonu güvenilir bir rakam değil.
Yani
Onlar artık ayrı bir hayal aleminde maalesef yani. Yanıltıyorlar, insanları da yanıltıyorlar.
insanları yanıltıyorlar ama işin içinde olanlar da görüyor neyin ne olduğunu.
Yanlış. Herhalde.
Yani çanta satıyoruz.
Alışverişin içinde olan herkes görüyor.
Sattığımız çantayı yerine bir daha alıp koyamıyoruz. O duruma geldi artık, yani hiç satmasak daha karlı duruma geldi.
Mesela kaça şöyle bir şu mor okul çantası var mesela şu.
Şu anda okul okul sezonunda bu çantaları elli liraya satıyordum.
Heh.
Şu anda yüz liraya satıyorum ve yenisini alamıyorum.
He. yüz liraya da yeni yeni alamıyor.
Bir ay önce koyamıyorum. Bu duruma geldi. Maalesef yani sonumuz nereye gidiyor bilmiyorum.
Çok zor. Hayır bir de asıl, asıl alışveriş eden vatandaş için çok zor ya.
Yani şimdi biz tabii burada fiyat koyup yapıyoruz ama şimdi yok artık etiketten değiştirmekten şeyi etiket makinelerini bozduk.
Siz her gün yüz yüzesiniz değil mi? Etiket yapıştırıyor musunuz yoksa vaz mı geçtiniz artık etiketten? Etiket makineleri bozuldu.
Aynen değiştirmekten. Ekonomik olarak sizin zamanınızda işler çok güzeldi.
Planlarınız, programlarınız inşallah.
İnşallah yine aynı şekilde olur.
Olur olur. Çabuk toparlar ya.
Hayırlısı olur.
Çabuk düzelir. Bunlar bilmiyor ne yaptığını. Onun için. İşi bilen bir ekip başa geldi mi yürür gider yani.
Eyvallah.